Pazar yerinden çıkma tabir edilen zepseler alınıyor, şeyler alınıyor. Şu anda biz rencide etmemek için ablayı gördüğünüz gibi karşıdan atılmış marulları, bir şeyleri topluyor. Rencide etmemek adına arkadaşa da söyledik. Kameraman arkadaş konuşmuş. Bir çekim yap. Kimse rencide olmasın diye. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi uzaktan çekiyor arkadaşım. Dediğim gibi ya, çıkma tabir edilen zepsedir. Vatandaş topluyor. Bir tane daha geliyor şu anda. Gördüğünüz gibi şu anda iki tane yurttaşımız, iki tane vatandaşımız işte tabir edilen zepselerden topluyorlar. Arkadaşlar, böyle uzaktan, dediğim gibi kimseyi rencide etmemek adına bunları yapıyoruz. Böyle oluşmasını diliyorum. Gönül bunları istemiyor. İnsanın canı ama canının yanmasına rağmen sizlere gerçekleri ulaştırmak istiyoruz. Bunu söyleyebilirim yani. Bazı vatandaşlarımız, yurttaşlarımız şunu söylüyor. Diyor ki sizler diyor bilinçli bir şekilde diyor işte tutuyorsunuz, bilinçli bir şekilde insanları buluyorsunuz, toplanıyor diye biz onun için çok uzaktan çekim yapmak zorunda kalıyoruz. Hem vatandaşımızı rencide etmemek adına hem de sizlere gerçekleri ulaştırmak adına. Arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi iki tane vatandaşımız. O bundan önce de olmuştu ama ondan önce çekimi yapamadık, çekimi nedense. Ama şimdi çektik. Ama üzülerek, kendi adıma söylüyorum, çok ama çok üzülerek çektik bunu da. Arkadaşlar, bir tane daha yurttaşımız geldi gördüğünüz gibi. Yine çıkma tabir edilen zepselerden, meyvelerden sağlı sollu oluyor bu olaylar ama gördüğünüz gibi nerelerden arkadaşlar. Yurttaşlarımız gerçekten zor durumda. Gerçekten zor durumda. Bunu nasıl anlatabiliriz? Yurttaşımızın bir tanesi de yan taraftaki, gördüğünüz gibi arkadaşlar, yurttaşlarımız gerçek çıkma tabir edilen bir şey türlerindendir. İnanılmayacak bir şekilde ihtiyaç dahilinde arkadaşlar bunlar kesinlikle. Rencide etmeden bu çekimlerimizi tamamlamak istiyoruz. Dönemiyorum bile o tarafa. Yani onlardan ben utanıyorum diyebilirim. Kameraman arkadaşım umarım o tarafı çekiyordur, Erdinç kardeşim. Kendisine çok teşekkür ediyoruz, kameraman arkadaşa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, her şey o kadar çok vatandaşlarımız için çok zor ki. Arkadaşlar, biz <laughs> karşıdan böyle her şey nasıl oluşuyor <laughs> bilmiyorum ama umarım size güzel videolar çıkartmış olabiliriz. Ya canım acıta acıta işte bunları anlatıyorum size. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Canım acıyor diyebilirim bunları anlatırken.